Evet, merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Seyit. Çıkışının üzerinden çok vakit geçmiş olsa da inceleme videosu bugüne kısmetmiş. Video konusu zaten başlıktan biliyorsunuz. Bu videoda Beholder ikiden bahsedeceğiz. Sonuçta o kadar çevirisini yaptık değil mi? Yalnız başlamadan önce kısaca özetleyelim. Ee, bir devlet dairesine atandığınızı düşünün. Kötü bir ortamda insanların bastırıldığı, korkuyla yönetildiği, alttan alta herkesin nik peşinde olduğu bir ortamda temiz kalmaya çalışarak bir sır perdesinin peşine düşüyoruz. Bu sır perdesinin peşindeyken de ya temiz kalarak içinizi rahatlatacaksınız ya da onlardan biri olarak düzenin kirli bir parçası haline geleceksiniz. Oyun her ne kadar uzun bir oynanışa sahip olsa da hikayesiyle bize içerisine öyle bir çekiyor ki bu oynanış süresi size hiç sorun çıkarmıyor. Aksine oyunun sonuna geldiğinizde daha devamı yok mu diyorsunuz. Oynamayanlar için ufak bir not düşeyim. Ee, ha bir de eski bir dostla bu oyunda karşılaşacağız. Bunu not edin bir yere, ileride hatırlarsınız. Artık oyunun derin detayına muhabbet ederek ve oynayarak girebiliriz. Hadi başlayalım. Evet, oyuna camdan atılan bir adamla giriş yapıyoruz. Biz bu camdan atılan adamın hayatını kaybetmesinin iki üç gün sonrasında bir atama ile oyuna dahil oluyoruz. Tabi bu kişinin sonradan babamız olduğunu anlamamız da yine aynı zamanlara denk geliyor. Böylelikle de bakanlıktaki ilk iş günümüze başlamış oluyoruz.
Başlar başlamaz bir adamla tanışıyoruz ki bu adamın adı Hemnitz, düşen kişinin babamızın olduğunu bize aktarıyor. Torpille bu atandığımızı söylemeyi de ihmal etmiyor tabii ki. Her neyse. Ee, bize devamında bakanlığı anlatıyor, bir şeyleri güzelliyor ve arada da kendisini övmeyi ihmal etmiyor. Biz de bu adamı dinleyerek hem bakanlığı ve işimizi tanıyoruz, hem de yolumuza devam ediyoruz. Etrafta hayatını devam ettirmeye çalışan ve bu yüzden de bir sağa bir sola koşturan insanları, binlerce kişinin olduğu sıralarda bekleyenleri, güvenlikleri ve güvenlik noktalarında görüyoruz. Yani daha oyun başlar başlamaz bize nasıl bir ortamda olduğumuzu gösteriyor. Şahsi olarak da nasıl bir baskı ve tehdit altında kalacağımızı dayak yiyen bir adam aracılığıyla göstermeyi de ihmal etmiyor. Şimdi burada bir alt başlık açmak istiyorum ve hem yapımcı hem de yayıncı ikilisine teşekkür etmek istiyorum. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanından nasıl etkilenmişlerse artık önümüze harika bir seri çıkarmışlar. Beholder'ın ilk oyunuyla yaşadığımız o alt gelir seviyesindeki gerilim, baskı, distopya ve yokluk hissini ikinci oyunda orta ve üst gelir tarafını o kadar iyi yedirmişler ki mevcut havayı hiç bozmadan daha üst noktaya taşımışlar. Tekrardan takdir ediyorum ama bu kadar takdir yeter tabii. Alt başlığımızı kapatalım ve incelemeye devam edelim. Bakanlığı tanıdıktan, işimizi öğrendikten sonra bu Hemnitz isimli kişi bize bazı gizli bilgiler veriyor. Heimdall isimli bir projeden bahsediyor ve babamızın bir kumpasa gittiğini ima ediyor. Devamında ise bazı gizli bilgileri bizimle paylaşacağını, ancak bunun için yarını beklememiz gerektiğini de ekliyor. Tabi biz de bu gazla ertesi günü olsun diye detaylara inelim diye bekliyoruz. Bekliyoruz ama keşke beklemeseydik de diyoruz. Neden? Çünkü bu Hemnitz bize üstünkörü anlattığı Heimdall projesi ve babamızın mektubuyla ilgili sırları bize anlatamadan Büyük Önder tarafından asılıyor. İşin garip tarafı da insanlar bu durumu delicesine alkışlıyor. Diktatörlük böyle bir şey işte. Ne yaparsın? Neyse, biz de şaşkınlıkla sağa sola koşuyoruz. Ne oldu ne bitti derken kendimizi daha derin bir komplonun içinde buluyoruz. Cunningham isimli biri bize geliyor ve ajanlık yapacaksın diyor. Babanın ölümünde parmağı olan herkesi indireceğiz bu yolla diyor. Biz de istesek de istemesek de buna dahil oluyoruz. Bir taraftan babamızın ölüm sırrını çözmeye çalışırken bir taraftan da casusluk yapıyoruz. Tüm bunları yaparken de bilmemiz gereken en önemli şey bu bakanlığın otuz yedi katlı olması ve herkesin bu katların bir üstüne çıkmak için inanılmaz bir rekabet içerisinde olması. Bu bakanlığın vazgeçilmez bir kuralı var. Eğer yükselmek istiyorsan elemen gerekiyor. Neyi? İş arkadaşlarını. Nasıl? Nasıl istersen. Yani bir üst kata çıkabilmek için tüm iş arkadaşlarınızı ve bunlara ek olarak da kat patronunuzu öyle ya da böyle saf dışı bırakmanız gerekiyor.
otuz yedinci kat hayalinizi gerçekleştirmek için bu gereken bir şey. İşte efendim gel zaman git zaman hem görevleri yaparken hem de hayatımızı sürdürmeye çalışırken iş arkadaşlarımızla ve kat patronumuzla tanışıyoruz. Peki kim bu katın çalışanları ve patronu? Sırasıyla gidelim. Patronumuz Pete Ferguson. İlk iş arkadaşımız Yavşak Marco Legrand. Ki ben bu adamı hiç sevmem. Ne zaman oynasam ilk bunun ayağını kaydırırım. Çok yavşak birisidir. Zaten başta da belirtmiştim. Her neyse. İkinci iş arkadaşımız Emma Hazer. Kendisi çok güzel, çok naif ve çok saf biri. Yani kandırırsanız sevgili olabilir ve istediğinizi yapabilirsiniz. Artık size kalmış. Hayal gücünüze bırakıyorum. Üçüncü kişi Evan Redgrave ki bu biz oluyoruz. Ve son olarak Peter Dong. Ben kendisine kasıtlı cahil diyorum. Çünkü cahil kalmamış, cahil ve mal kalmayı tercih etmiş birisi kendisi. Her neyse. Biz bunları çevredeki insanlarla konuşarak, bilgisayarlarına sızarak veya yasa dışı eşyalar kullanarak tek tek eliyoruz. Kalıyor bir tek patronumuz Pete Ferguson. Ama bu adam sağlam adam, böyle taşaklı biri. Biz ne yapalım ne edelim de bunu yakalatalım derken bu bize yasa dışı parti yaptırmasın mı? Kendi elleriyle bize kanıtları sunmasın mı? Tabi biz de hemen ne yapıyoruz? Yaptırdığı yasa dışı partiden dolayı yakalatıyoruz. Oh, keyfimize diyecek yok vallahi. Bu arada belirteyim, parti çok canlı. Sırf o partinin bulunduğu bir videoyu da kanala yükleyeceğim. Bilginiz olsun, onu da izleyebilirsiniz. Her neyse. Patronu da Cunningham'a yakalattıktan sonra bir üst katın anahtarı elimize geliyor ve böylelikle bundan sonraki maceramıza tam on bir kat yukarıda, yani on ikinci katta devam ediyoruz. Aynı kanunlar burası için de geçerli. Geçerli ama ufak bir detay var. Fark edeceğiniz üzere artık çevrede değişmiş oldu ama öyle böyle değil. Çıtır çerez olan ilk kata göre burası Şampiyonlar Ligi gibi. Bu katta hata yapan insanlara öğütücü adı verilen insan yiyen makinenin içine atıyorlar. Varın gerisini siz düşünün. Her ne kadar dediğim gibi çevre değişmiş, kat değişmiş olsa da yine tüm rakiplerimizi, pardon iş arkadaşlarımızı saf dışı bırakmalı ve patronumuzu da ele vermeliyiz. Tabi bunu yaparken süper oyunda da geri kalmamalıyız. Yoksa onları eleyemeden kendimiz öğütücüye gireriz maazallah. Söylüyorum. Çünkü o oyunda geride kalınca adam makinenin içine atıyorlar. Bu oyunda geri kalmamak için de görev yapmamız gerekiyor. Peki ne bu görev? Ee, ilk katı anlatırken anlatmayı unuttum. Kısaca öncelikle birinci katın görevlerinden bahsedeyim, sonra devam edeyim. İlk kattaki işimiz, görevimiz o işe gidip gelirken gördüğümüz kalabalığın işlemlerini ilgili birimlere iletmekti. Burada ise o gariban halkın iletilen işlerini inceliyor ve ona göre işleme sokuyoruz. Terfi aldık yani, o şekilde düşünün. Görevimiz bu. İşte bu görevleri yaparak ölmemek ve bu sırada da iş arkadaşlarımızı elemek için uğraşıyoruz. Peki bu kattaki eleyeceğimiz iş arkadaşlarımız ve patronumuz kim? Onları da tanıyalım. Yine sırasıyla başlayalım, devam edelim.
Patronumuz Albert DeSalvo, kendisi tam bir psikopattır. Ee, ilk iş arkadaşımız Gloria Melfi, sinir hastası Hank Wright ve gizemli arkadaşımız John Smith. Yalnız John harbiden çok gizemli biri. Onu oynayın ve o şekilde tadına varın derim. Neyse işte, allem ediyoruz, kallem ediyoruz, iyi veya kötü yollarla bu arkadaşları da sepetliyoruz. Kalıyor yine sona canım boss'umuz, patronumuz. Yine burada ben bir alt başlık eklemem gerekiyor. Çünkü patronumuz gerçekten psikopat birisi. İlk kat patronumuz Pete Ferguson'u hatırladınız değil mi? O bu on ikinci katın patronuna göre bir melek, tam bir melek. Kötü adam elbette kötü adamdır ama Albert DeSalvo yanında resmen melek kalıyor adam. O adamın tek derdi paraydı ve onun için her şeyi de yapıyordu. Uyuşturucu falan da satıyordu yani. Gerekirse bina da bombalıyordu. Aslında böyle konuşunca pek de melek olmadı ama olsun. Gene de bu adamı hangi seviyede olduğunu siz anlayın. DeSalvo için konuşuyorum. Bu DeSalvo ise tam bir psikopat. Parayla işi olmayan ama insanlara zevk için işkence eden, onlara farklı işkence aletlerini uygulayan, bunları da kendi çalışma arkadaşlarından seçen gerçek bir psikopat. Ben oynarken bu adamın işkence uyguladığı adamı kurtarırken yakalandım ve size yemin ediyorum o adamın yerine geçecek karakterim diye o kadar korktum ve gerildim ki. Allah'tan öyle ya da böyle yaptım, düzelttim. Ama gerçekten gerilmiştim. Neyse, anlatma devam. Ama pek tabii bu patron da sevgili Cunningham'a şikayet ederek ve kanıtları sunarak yakalatıyoruz. Böylelikle bir kez daha bir üst katın anahtarını elimize alıyoruz ve asansörden yirmi beşinci kata doğru yola çıkıyoruz. Ha bu arada süper oyunda bizim ekibimiz, yani biz kazanmışız. Onun ödülünü de almayı ihmal etmiyoruz ama büyük bir iç burukluğu ve artık karakter bıkkınlığı ile birlikte üst kata çıkıyoruz. yirmi beşinci kata çıkıyoruz çıkmasına ama o da ne? Her tarafta klonlar, klonları taşıyan makineler ve daha neler neler. Eva'nın yerinde biz olsak şu aşamaya kadar kafayı yerdik sanırım. Öyle bir düzen. Üst katlara çıktıkça her şey daha da alengirli bir hal almaya başlıyor. Her neyse, bu kat insana kafayı yedirecek cinsten bir kat. Artık insan sayısı iyice azalmış ve klonların cirit attığı bir kat haline gelmiş burası. Tek tük olan insanlar da bu klonların bakımından ve geliştirilmesinden sorumlu. Burada görev takımımız da iyice değişiyor. Hem takımımız değişiyor hem tanımımız değişiyor. Artık insanların sorunlarından çok klonların sorunları ile ve gelişimleriyle uğraşıyoruz. Mesela gazeteci mi lazım ülkeye? Hemen bir klona gazeteci kasetini yüklüyoruz ve hop artık o bir gazeteci. Muhasebeci mi lazım? Hop al sana muhasebeci. Burayı oynarken aklıma Gora gelmedi değil. Arif'e kaset yüklenmesi gibi klonlara özellikler kazandırıyoruz. Neyse. Pek tabi yine klonlar, pardon, tekrardan pardon, insan iş arkadaşlarımız ve patronumuz bu katta da bizim rakibimiz olarak yerini alıyor. Peki kim bunlar?
Bu sefer yine herkesten farklı ve daha deli patronumuz Isaac Weinberg, yabancı çalışanımız Mary Curry, egoist zeki pezevenk Horatio Newport ve engelli Stephen Dawkins. Bu isim size tanıdık geldi mi? Aynen, katılıyorum. Neyse, buradaki herkesin kendine has ortadan yok olma yöntemleri var. Yani elenme yöntemleri var. O aşamalara geldiğimizde şeytanlık yapmadan bile hepsini ortadan kaldırabiliyoruz. Ama işte uğraşmak gerekiyor onlar için. Gerek yok. Şeytanlık yaparak da gönderebiliriz. Bu bize kalmış tamamen. Tabi bu oyunu oynarken temiz kalmak ve sistemin, düzenin parçası olmaktan bahsetmiştim başta. İşte oyunu oynarken artık tam olarak buna karar veriyoruz. Temiz kalarak mı? Sistemin bir parçası olarak. Her neyse. Yine allem edip kallem edip bu iş arkadaşlarımızı ortadan kaldırıyoruz. Ancak bu katta çok önemli ve tüm insani duygularınızı dibine kadar yaşatacak bir durum yaşanıyor. Hazır mısınız? Hani size yukarıda eski bir dostla karşılaşıyoruz demiştim ya. Hah, işte bu durumu o dostumuzla yaşıyoruz ne yazık ki. Bizim çalışkan, ailesi için millete gammazlamaktan geri durmayan ve tam bir aile babası olan Carl Stein, evet bizim eski bina yöneticimiz, kimine göre de kapıcımız Carl Stein, bu hasta ruhlu psikopat deli patronumuz tarafından ele geçirilmiş ve bir deneye tabi tutulmuş. Ancak Carl klonları bir sebepten dolayı istenilen noktaya gelememiş. Bu arada klonlaması devam eden Carl hala canlı. Yani ölmemiş ve o şekilde onu bir kafes içerisinde tutuyorlar. Yaşayan ölü ya da ölü yaşayan her neyse artık buna siz karar verin. Ne kadar canice değil mi? Neyse, hasta ruhlu patronumuz bize diyor ki git onun sorunlarını çöz, klonlara geçirdiği insani duyguları bastıralım ve hatasız klonlar üretelim. İstemeye istemeye bunu kabul ediyor ve Carl ile ilgili bir araştırma yapıp başlıyoruz muhabbete. Alttan giriyoruz, üstten giriyoruz ve en sonunda duygularının sebeplerini ortaya çıkarıyoruz. Bunu yaparken de ne mi yapıyoruz? Onunla ailesi gibi konuşuyoruz. Patronumuz bize bilgisayar üzerinden onunla ailesi gibi konuşmamızı istiyor. Onların sesiyle, onların görüntüsüyle. Yani küçük kızı Marta olarak, eşi Anna olarak ve oğlu Patrick olarak onunla konuşmaya başlıyoruz. Resmen insanlık dramı yaşanıyor bu görevi yaparken. Her bir karakter ile Carl'ı suçluyoruz ve ölümlerinden onu mesul tutuyoruz. Tabi bunca ağır psikolojik görevi tamamladıktan sonra hasta patronumuz bize esas niyetini gösteren bir kitap veriyor. Kitabı okuduktan sonra ne anlıyoruz biliyor musunuz? Adamın tanrı rolüne büründüğünü, oluşturduğu tüm bu Carl'lara öyle bir empoze yapacakmış ki kendisini tanrı olarak gösterecekmiş. O kitapta onun kutsal kitabıymış. Hatta ilerleyen sahnelerde bize de peygamberlik öneriyor. Gel benim peygamberim ol diyor. Tabi kabul etmemek sizin elinizde.
Size kalmış ama oyun bize öyle bir hikaye sunuyor ki oyun sonunda yaptığınız seçimlere göre kendinizi sorguluyorsunuz gerçekten. Tabi bunca görev ve iş arkadaşlarını alt etmeden sonra patronumuzu da ortadan kaldırıyoruz. Cunningham'a şikayet ediyoruz ve en üst kata ulaşma hakkını elde ediyoruz. Fırsat bu fırsat, Cunningham'ı da yanımıza alarak en üst kata çıkma fırsatını iyi değerlendiriyoruz ve asansöre biniyoruz. Asansörün açılmasıyla tam adımımızı içeri atmaya niyetleniyoruz ki bir de ne olsun. Şerefsizin teki daha adımı içeri atmadan Cunningham'ın kafasını dağıtıyor silahla. Adam öylece ayağımızın önüne yıkılıveriyor. Daha bunun şokunu atlatamadan ikinci bir şok daha yaşıyoruz. İlk katta asılarak ölen Hamlet, bize babamızla ilgili bilgileri verecek olan Hamlet karşımızda elinde silahla bekliyor olarak görmeyelim mi? Tabi uzun bir konuşma sonrası yaptığı her şeyin bir oyun olduğunu, diğer kat patronlarının ortadan kaldırılması için bizi onun seçtiğini, Cunningham'ın da bir piyon olduğunu, görevi bittiği için onu öldürdüğünü bize söylemesin mi? Kaynar sular boşalmaya devam ediyor tepemize. Tabi bu süreçte babamızla ilgili gerçekleri de öğreniyoruz. Bunları öğrendikçe de babamızın adam gibi adam olduğunu bir kez daha görüyoruz. Bu Heimdall projesinin, yani insanların zihninin kontrol edilmesi projesinin çığırından çıktığını görünce güzel bir güvenlik sistemi kuruyor babamız. Ancak beyin takımını oluşturan diğer patronlarla birlikte, yani Pete Ferguson, Albert DeSalvo, Isaac Weinberg ve Hamlet sorun yaşayınca baktı bu iş olmayacak, güvenlik sistemini çözmemeleri için kendisini camdan aşağı atıyor. Yani bu kovaladığımız tüm olay bir cinayet değil, insanlık suçunun işlenmesini engellemek için yapılmış bir intihar girişimiymiş. Meğer babamız Heimdall projesinin çalışması için kendi kanından birisinin onu aktiflemesi için özel bir sistem geliştirmiş. Kendisini camdan atınca çaresiz kalan Hamlet de oğlunu, yani biz oraya getirtmiş ve diğer patronları ortadan kaldırtmış. Böylelikle projenin tek sahibi konumuna da yükselmiş. Gerçekten daha iyice bir plan. Ancak yine de babamızın beynine yenik düşüyor bu adam. Çünkü biz o makinenin içine girdiğimiz an bir kalkan beliriyor ve bizden başka kimseyi veya hiçbir şeyi oraya sokmuyor. Kurşun bile geçmiyor, öyle söyleyeyim. Tabi bu aşamada ne oluyor? Her katta iş arkadaşları ve patronlarla uğraşırken babamızın bize miras bıraktığı ancak bizim bulmamız gereken kutuların içindeki kod parçacıkları sayesinde oyunun kaderine karar verebiliyoruz. Eğer tüm kutuları topladıysanız kendinizi peygamber bile ilan edebiliyorsunuz. Sonu belirlemek tamamen elimize bırakılıyor ama topladığımız biyometrik kutular çerçevesinde tabii.
İster komple bu sistemi yok ederek insanları özgür bilinçlerine terk edebilir, isterseniz de onları kendinize köle olarak ayarlayabilirsiniz. Ya da belirli bir patronu işlemin başına atayarak onun amaçlarına hizmet edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Artık ne seçerseniz. Ha bu arada bu kadar beyin takımı dedik, patron dedik. Peki bizim yüce büyük önderimiz nerede diyenleriniz olabilir. Hemen göstereyim. Buyurun. Bu bizim büyük önderimiz. Halk nezdinde ulaşılmaz ancak beyin takımının elinde kukla olmuş bir önder. Adam artık öyle bir aşamaya gelmiş ki beni öldür de kurtulayım. Ne öldürüyorlar ne canlandırıyorlar ne diriltiyorlar. İşleri bitti mi komaya sokuyorlar diyor. Vehametin boyutlarını siz düşünün artık. Herkesin korkudan altına ettiği önder meğer yatağa bağlı basit bir insanmış. Hayat. Kader. Ben Önder'in acısını sonlandırmak için öldürmeyi tercih etmiştim. Yeteri kadar acı çekmiş zaten, daha fazla çekmesini istemedim. Ancak siz isterseniz öldürmeyebilirsiniz de tabi. Ancak düzeni yıkmış biri olarak artık ihtiyaç var mı? Orası size kalmış. İşte hikaye ve oynanış bu şekilde. Birinci oyunun üzerine hem oynanış olarak hem grafik olarak hem de hikaye olarak öyle bir koymuşlar ki insan tekrar ve tekrar takdir etmek istiyor. Zaten grafikler ve tasarımlar tam olarak nokta atışı olmuş. İlk oyundaki iki boyuttan kısmi üç boyuta geçmiş olmaları ise efsane yapmış oyunu. Anlatımda daha kaliteli hale getirmiş. Birinci oyun gibi olsa bu kadar etkilemezdi diye düşünüyorum. Carl Stein'ın hikayesini anlatmak için iki boyut belki yeterliydi ama Evan ve yaptıklarını anlatmak, o işkence sahneleri, klon karlar, öğütücü, iş alanları falan derken derinlik çok iyi oturmuş. Kısmi üç boyut tam bu oyun için. Hikaye zaten ödüllük. Bol bol bahsettim bundan. Oynanışın sadeliği ise hiçbir şeyden ödün vermeden oynamayı çok kolaylaştırmış ve bu haliyle efsane olmuş. Peki bunca güzel şeyin içerisinde hiç mi kötü bir şey yok? Var tabii ki ama bir elin parmaklarını geçmez. Mesela oyundaki saat kısıtlaması ve zorunlu iş yapımı insanı bir yerden sonra bayıyor. Sürekli aynı işi yapmak insanı sıkıyor. Her katta sürekli aynı şekilde insanları elemeye çalışmak da bazıları için sıkıcı gelebilir. Ama bunlar dışında ben oyunun ödüllük olduğunu düşünüyorum ki zaten Beholder serisi ödül almış bir seridir. Umarım bundan sonra da yeni oyunlarını görürüz ve bu distopik ve totaliter evreni terk etmeyiz. Genel olarak oyunu, derin olarak da hikayeyi inceledik dostlar. İyisiyle ve kötüsüyle de incelemeyi bitirdik. Siz oyunu nasıl buluyorsunuz? Sizce oynamaya değer mi? Oynarken sıkıldınız mı yoksa benim gibi sürekli heyecanlı ve yaşayarak mı bitirdiniz oyunu? Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu videonun da sonuna geldik artık. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Özellikle Pete Ferguson'un parti sahnesini kesinlikle unutmayın. Onu da yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.